Okuyordu hem de bütün ev işini yapıyordu. Vallahi yemek değil ama e, vallahi ev işleri hepsi yapıyor.
Evet. Değil mi? Senin toplam altı çocuğun var.
Evet.
Yarın el dedi.
Me çû malakî dinê anî.
Hoca pır haskını bana olanı.
He, ve şu malaki din aynı.
Dinê anî midûrê sêda qeza kir.
E, köyde de çalışmak çok zor biliyorsunuz. Hem kışın, kışın çok soğuk oluyor ve iş var hayvanlarla birlikte geçimimizi sağladığımız için. Yazın da, yazın da çok sıcak, burada çalışılmıyor. Ahıra gidiyordum annemgille birlikte. Bulaşık yıkıyordum ablalarım evde olmadığı için. Evi işte süpürüyordum. Sonra yemek falan bazen yemek yapıyorum. İşte kardeşlerim de çok aramazlık oldukları için çalışamıyordum evde. Bir de amcamgille birlikte yaşıyoruz. Biraz fazla çocuk oluyor. Onlar da bırakmadı çalışayım. Ben de işte düşündüm, dedim teyzemgile gideyim. Kulüpte bir teyzem vardı, işte babam dedi oraya gitme. Ondan sonra Leyla Hoca bizi aradı. Biliyordu ben mezuna kalmışım.